Merhaba sevgili izleyiciler, SilkWay kanalında özel bir röportajla karşınızdayız. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Sayın Numan Kurtulmuş Bey'i ağırlamaktan onur duyuyoruz. Öncelikle Kazakistan'a hoş geldiniz Sayın Başkan.
Hoş bulduk, sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Yoğun programınızda bize zaman ayırıp röportaj yapmayı kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Röportajımızı bu soruyla başlamak istiyorum. Bir asırdan fazla geçmiş olan ve Mustafa Kemal Atatürk tarafından kurulan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin özellikleri nelerdir?
Tabii e, Türkiye Büyük Millet Meclisi e, gerçekten gazi sıfatına sahip dünyadaki e, belki de tek meclistir. Şöyle ki Türkiye Cumhuriyeti kurulmadan evvel e, verdiğimiz büyüklerimizin, ecdadımızın vermiş olduğu ulusal kurtuluş mücadelesini e, örgütleyen, e, o savaş şartları içerisinde mücadele eden, bir taraftan e, milli mücadeleyi e, örgütleyen, organize eden ama diğer taraftan da e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni e, kurarak e, milli iradeye sahip çıkan bir meclis. E, yani bu anlamda savaşın e, sahibi, savaşın yöneticisi, savaşı e, devrifte eden, e, onu bir şekilde e, organize eden e, bir irade. Hem meclis olarak bir araya geliyor, toplanıyorlar, hem kararlar alıyorlar, e, hem mesela bin dokuz yüz yirmi birde e, işte Meclis-i Mebusan'ın meclis, e, meclisleri, yani eski Osmanlı'dan kalan mebuslar artı bir de e, yeni seçilen halkın temsilcilerinden oluşan bir mecliste anayasa oluşturuyorlar. E, yasaları çıkarıyorlar. Efendim bazı uluslararası anlaşmaları kabul ediyorlar. E, dolayısıyla hem savaşı sürdü, e, kurtuluş mücadelesini veren meclis, e, hem de milletin adına karar alan bir meclis. Bu özelliğiyle Gazi Meclis.
Türkiye'de ülkenin ulusal hedeflerine ulaşmasını sağlamak amacıyla yeni anayasa taslağı üzerinde çalışmalar sürüyor. Ee, anayasanın değiştirilmesi neden gerekli oldu ve hangi önemli noktalar değişecek?
Şimdi tabii öncelikle şunu söyleyeyim. Türkiye'deki şu andaki mevcut anayasa e, daha evvel de defaatle değiştirildi. Bazı maddeleri değiştirildi. Ama bu anayasanın bir özelliği var. E, iki e, askeri darbenin ürünü bir anayasadır. bin dokuz yüz altmış darbesinden sonra bin dokuz yüz altmış bir anayasası, e, o anayasa e, ana e, uzun süre devam etmiş. bin dokuz yüz seksen darbesinden sonra da bin dokuz yüz seksen iki anayasası, e, bin dokuz yüz altmış bir anayasasının fikriyatı üzerinde e, devam etmiş olan bir anayasadır. Yani e, tabir caizse iki ağır yükü üstünde taşıyor. Yani milletin iradesini değil, darbenin iradesini üstünde taşıyan anayasa. Artık diyoruz ki Türkiye'nin sivil, e, demokrat, katılımcı, kapsayıcı e, bir yeni anayasaya ihtiyacı var. E, bunu yapacak olan da Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Bu Büyük Millet Meclisi halkın yüzde doksan beşini temsil eden bir meclistir. on beş siyasi parti parlamentoda var ve altı partinin de grubu var. E, dolayısıyla bu meclis nitelikli bir e, çoğunluğu temsil ediyor ve e, demokrasinin e, zaten beşiği Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Türkiye açısından söylüyorum. Bu meclisin ümit ederiz ki e, yeni bir anayasa yapma imkanı olur. E, biz başlangıçta e, herhangi bir şekilde e, anayasanın içeriğiyle ilgili tartışmaktan ziyade önce anayasanın nasıl yapılacağına ilişkin usulü tartışmayı tercih ediyoruz. Ve ümit ediyorum ki bu yaz aylarında usul belli olarak anayasa tartışması yapılır. Partiler de destek verirse e, parlamentodaki milletvekillerimizin de oylarıyla Türkiye'de anayasa e, sonuçlandırılmış olur.
Türkiye'de ekonominin iyileştirilmesi ve enflasyonun aşağıya çekilmesi için ne gibi önlemler alınıyor? Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi bunda nasıl bir rol oynuyor?
Tabii öncelikle şunu e, söylemek e, gerekir. Yani Türkiye e, gerçekten e, son e, süreçte özellikle iki bin yirmi üç seçimlerinden sonra yeni hükümetle birlikte ekonomide normalleşme sürecine girdi ve yeni tedbirler alınarak Türkiye ekonomisinin için acil e, önlemler gerçekleştirildi. Bunların en başında da Türkiye'de e, hayat pahalılığının sona erdirilmesi ve enflasyonun düşürülmesi geliyor. Enflasyonun düşürülmesi için de büyük bir mücadele veriliyor. Ümit ederim ki bu mücadelede başarılı olunur ve e, Türkiye'de e, enflasyon yeniden tek haneli rakamlara e, doğru inmesi mümkün olur. Alınan ilk tedbirlerin sonuçlarında olumlu sinyaller e, ortaya çıkıyor. E, nereden anlıyoruz? E, döviz e, artık aşırı bir hareketlilik içerisinde, yükselme trendi içerisinde değil. Amerikan doları için söylüyorum. Aynı şekilde İstanbul borsasında da e, ciddi şekilde sermaye girişlerinin olduğunu görüyoruz. Bunlar e, olumlu gelişmelerdir. Tabii hem pandeminin şartlarını Türkiye e, geride bıraktı.
Türkiye'de ekonominin iyileştirilmesi ve enflasyonun aşağıya çekilmesi için ne gibi önlemler alınıyor? Ve Türkiye Büyük Meclisi bunda nasıl bir rol oynuyor?
Şimdi tabii iki bin yirmi üç seçimleriyle birlikte Türkiye ekonomisinde yaşanan sorunların ortadan kaldırılması, çözülmesi istikametinde çok güçlü bir irade ortaya konuldu. Ve Türkiye ekonomisi bir normalleşme sürecine girdi. E, bu süreçte Türkiye'nin üretim gücünü azaltmadan, e, Türkiye'nin üretim kabiliyetini azaltmadan alınacak tedbirler gündeme getirildi. E, bu tedbirlerin e, en başında gelenlerden birisi de Türkiye'de e, Enflasyonun düşürülmesidir. Bu anlamda hayat pahalılığının önüne geçilebilmesidir. Fiyat istikrarının sağlanmasıdır. Bununla ilgili hükümet e, gerekli tedbirlerini almaya çalışıyor, gerekli adımları atıyor. Bu hususlarda e, özellikle e, herhangi bir yasa e, gerekiyorsa bununla ilgili de Türkiye Büyük Millet Meclisi üzerine düşen sorumlulukları yerine getiriyor. Burada tekraren söylüyorum, e, esas üzerinde durmamız gereken konu, Türkiye bugün çok şükür her alanda fevkalade ciddi bir üretim potansiyeline sahiptir. Bu üretim gücünü azaltmadan e, halkın alım gücünü artıracak tedbirlerin e, tavizsiz bir şekilde uygulanması gerekir. Bununla ilgili hükümet zaten daha yeni, geçen sene Sayın Cumhurbaşkanımız halk tarafından e, de seçilmiş yeni bir hükümet ortaya konulmuş ve bu hükümette e, ortaya koyduğu orta vadeli programın çerçevesinde e, yeni tedbirlerini halkla, e, halka anlatmış. Ümit ederiz ki sonuç alınır ve çok başarılı bir şekilde bu süreç geride bırakılır.
Efendim, ekonominin güçlendirilmesi dediniz. Ülkenizde milyonlarca Suriyeli mültecinin yaşadığı ve bu durumun ekonomiye ciddi bir yük olduğu göz önüne alındığında Türkiye'de göç sorunu yasama düzeyinde nasıl çözülüyor?
Şimdi tabii e, şunu ifade etmek lazım. E, biz göçü e, sadece bir sonuç olarak görmüyoruz. E, birçok e, sebebin ortaya çıkarmış olduğu çok yönlü bir e, problem olarak görüyoruz. E, maalesef Batı ülkeleriyle aramızdaki temel farklılıklardan birisi de bu. Onlar göçü sadece tek başına ele alıyorlar. E, halbuki birçok neden olmasaydı bugün Türkiye ve birçok ülkenin karşılaşmış olduğu uluslararası göç sorunu e, ortaya çıkmayacaktı. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak'ı işgali olmasaydı, Irak'tan çok sayıda insan yurt dışına çıkmayacaktı. Yine aynı şekilde önce Rusların, arkasından Amerikalıların Afganistan'ı işgali olmasaydı hiçbir Afganistan, Afganlı kendi ülkesini terk etmek durumunda kalmayacaktı. Yine terör örgütlerinin e, bir şekilde silahlandırılması sonucu Suriye büyük bir iç savaşın içerisine e, düşmeseydi Suriye'den milyonlarca insan ülkesini terk etmek zorunda kalmayacaktı. Dolayısıyla önce göç meselesini halledebilmemiz için bizim e, bu sorunları ortadan kaldırmak, uluslararası sistemin işlemeyen taraflarını tedavi ederek e, bu küresel bir sorun haline gel- gelen bu göç meselesini önlememiz lazım. Türkiye e, Suriyelileri ya da diğer e, e, gelen göçmenleri e, hiç şüphesiz Türkiye'nin de bir istihap haddi var. Türkiye'nin bir e, son kabul edebileceği bir nokta var. Ama sonuçta bu insanlar ölümden kaçarak ayaklarında bir terlikle, sırtlarında bir hırkayla Türkiye'ye geldiler. Türkiye bunlara Batılıların yaptığı gibi kapılarını kapatıp e, hadi gidin nereye gidiyorsanız gidin, ölürseniz ölün diyemezdi.
Türkiye dost ve kardeş ülkemizin, ülkelerimizin halklarını e, kendi ülkesine kabul etti. E, Bunların bir kısmı Türkiye'ye adapte oldu. Bir kısmı Türkiye'den başka ülkelere geçtiler. E, Ama bizim temel hedefimiz bundan sonra Suriye'de güvenli bölgeler oluşturarak ve tabii ki aslında Suriye'de artık bu iç savaşın tamamen sona ermesini sağlayarak, gerçekten demokratik bir şekilde Suriye'nin yeniden yapılanmasını temin ederek orada insanların güvenli bir şekilde kendi memleketlerine dönüşünün temin edilmesidir. Türkiye göç politikasına bu çerçevede bakıyor. Önce bu insanların gittiklerinde öldürülmeyecekleri, gittiklerinde insanlara karşı zulmedilmeyecek bir ortamın oluşması, şehirlerine, yaşadıkları yerlere, baba ocaklarına güvenli bir şekilde geri dönüşlerinin temin edilmesidir. Türkiye meseleye bu açıdan bakar.
Türk Devletleri Teşkilatı. Türk Devletleri Teşkilatı içindeki ilişkiler dinamik bir şekilde gelişiyor. Ee, jeopolitik arenadaki mevcut durum dikkate alındığında sizce Türk dünyası nasıl bir potansiyele sahip?
Çok büyük bir potansiyele sahip. Şimdi e, dünya e, yeni bir döneme giriyor. Artık eski dünyanın genel e, kabul görmüş olan e, kuralları geçerli değildir. E, neyi kastediyorum? Önce biliyorsunuz Sovyetlerin yıkılmasıyla birlikte Amerika Birleşik Devletleri'nin tek kutuplu bir dünya sisteminden bahsediliyordu.
Hı hı.
Ondan evvel iki kutuplu bir dünya sisteminden bahsediliyordu. Şimdi geldiğimiz noktada e, dünya yeni bir e, küresel mimariye doğru evriliyor. Çok kutupluluk söz konusu. Yani e, birden fazla e, ülkenin, birden fazla güç merkezinin, çok sayıda güç merkezinin bölgesel ve küresel meselelerde yeni e, stratejiler geliştirdiği bir ortamdayız. Örneğin Kazakistan e, çok vektörlü bir dış politika e, seçeneğini tercih etmiş vaziyette.
Evet.
Yani e, Çin'le, Rusya'yla, diğer bölge ülkeleriyle, Avrupa Birliği'yle, Amerika'yla vesaire birçok ülkeyle eş zamanlı ve kendi milli menfaatlerini önceleyen bir dış politika izlemeye çalışıyor ki doğrusunu yapıyor. Doğru, doğru budur ve bu anlamda da dünyada çok kutuplu bir dünya sistemi ortaya doğru çıkıyor. Bu yapı aslında Türk dünyasına çok yeni kapılar açmaktadır. Ta Orta Asya'dan Anadolu'ya kadar, hatta Balkanlara kadar uzanan, hatta başka ülkelerde de azınlık halinde yaşayan üç yüz milyona yakın bir Türk nüfusundan bahsediyoruz.
Evet.
E, bu halkların kendi ortak menfaatleri çerçevesinde örgütlenmesi, e, bu Türk dünyasını Türk Devletler Topluluğu ya da başka imkanlarla e, önemli bir varlık haline getirmeye çalışması akla yatkın olandır, doğru olandır. Türk dünyasının birliği, dayanışması, gelişmesi, kalkınması dünya barışına bir tehdit değil, tam tersine dünya barışının sağlanabilmesi için bir imkandır.
E, imkanlardan birisidir. Dolayısıyla biz buna böyle bakıyoruz. E, Türk dünyasının hepsinde, ülkelerin hepsinde yeni bir anlayış ortaya çıktı. E, biz niye bir araya gelmiyoruz? İmkanlarımızı niye birleştirmiyoruz?
Evet.
Şeklinde bir anlayış ortaya çıktı. E, bunda, buradan sonuç alacağımızı ümit ediyorum ve e, gerçekten e, ülkeler kendi potansiyellerinin ötesinde topyekün bir potansiyeli ortaya koyabilirler.
Evet, Türk dünyası dedik. Şimdi Kazak-Türk ilişkilerine gelelim. Geleceğe baktığımızda Kazak-Türk dostluğu, kardeşliği, işbirliğini nasıl güçlendirebiliriz?
Şimdi e, yani önce şunu söyleyeyim, bugün e, karşılaştığım gerek e, Ekselansları Tokayev, e, gerek e, mevkidaşım Koşan, e, Koşanov, gerek Senato Başkanımız, e, Kazakistan Kaz- e, Senato Başkanı heyetleriyle birlikte e, bize çok sıcak bir karşılamada bulundular. Her üç e, makamla yaptığımız e, heyetler arası görüşmelerde Türkiye-Kazakistan arasındaki e, meseleler çok samimi bir şekilde ele alındı. E, gördük ki çok büyük potansiyellere sahibiz. E, Türkiye ile e, Kazakistan birisi e, Asya'nın en doğusunda, do, e, birisi ise Asya'nın en batısında, Avrupa'nın en doğusunda iki kardeş ülkedir. Artık dostluğun üstünde kardeşane bir ilişkileri gelişmiş olan, bunu da yüksek düzeyli stratejik işbirliği haline getirmiş olan iki ülkeyiz. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve Ekselansları Sayın e, Tokayev'in e, liderliğinde e, gerçekten e, güzel bir ivme yakalandı. Yani bu uluslararası ilişkilerde e, sonuç alınabilmesi için iki tarafında, ikili ilişkilerden bahsediyorsak iki tarafında hem imkanlarının hem niyetlerinin olması lazım. Türkiye ve Kazakistan hem imkanlarımız var hem iki tarafında çok samimi niyetleri var ilişkilerin geliştirilmesi konusunda. Birisi ister, öteki istemez, bir şey yapamazsınız.
Evet.
Birisinin imkanı vardır, diğerinin yoktur, yine bir şey yapamazsınız. Dolayısıyla burada e, çok önemli potansiyellerin olduğunu görüyoruz. Her alanda, ticarette, efendim tarımda, teknolojide, milli savunma sanayinde, eğitimde, e, dilde, kültürde, her alanda işbirliği imkanları var. E, ve e, şu anda aşağı yukarı on milyar dolar seviyesine yaklaşmış ikili bir ticaret hacmimiz söz konusu. Bu çok daha ileriye götürülebilir. Ortak projelerle çok daha güçlü bir gelecek inşa edilebilir. Ben Türkiye-Kazakistan arasındaki yakınlaşmanın hem iki ülkenin hayrına hem de Türk dünyasının topyekün hayrına olduğu kanaatindeyim. Ve çok güzel e, toplantılar yaparak, e, güzel hedeflerimizi önümüze koyarak Kazakistan'dan ayrılıyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, röportajımız sona yaklaşıyor. Değerli konuğumuz Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş Bey'e bize zaman ayırıp sorularımızı yanıtladığı için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.